Arkadaşlar merhaba. Bugün size kesirlerin sayı doğrusuna gösterilmesi konusunu anlatacağım. Daha önceki videomuzda tam sayılı kesirleri bileşik kesre, bileşik kesirleri tam sayılı kesre çevirmeyi öğrenmiştik. Bu bölümde de kesirlerin sayı doğrusuna gösterilmesini anlatacağız. Evet, örneğimiz arkadaşlar aşağıdaki kesirleri sayı doğrusunda gösteriniz. Birinci örneğimiz bir tane basit kesir. 2 bölü 3. 2 bölü 3 arkadaşlar payı paydasından küçük olduğu için basit kesirdir. Burada sayı doğrusundaki yerini tespit etmek için şöyle düşünelim. 3 bölü 3. 3 bölü 3 olsaydı nerede olurdu arkadaşlar? Bir tamın tam üzerinde olurdu. 3 bölü 3 olsaydı bir tamın tam üzerinde olurdu. Ama bu 2 bölü 3. O zaman bir tamdan daha az. Bir tamdan daha az. O zaman bu bölgede bir tamdan az olan sayılar şuradan 0 ile 1 arasında arkadaşlar. Basit kesirlerimiz o zaman 0 ile 1 arasında yer alır. Çünkü bir tamdan azdır onlar. Payı paydalarından küçük olduğu için. Şimdi bu bölgeyi arkadaşlar yerini tespit ettikten sonra birden az olduğunu söyledik. 0 ile 1 arasında olduğunu tespit ettik. O bölgeyi 3'e bölüyoruz. İkinciyi alıyoruz. Hadi bakalım. 3'e bölelim. 3'e böldüm. 1, 2, 3'e böldüm. İkinciyi alıyorum arkadaşlar. 1, 2. İşte bu. Burası 2 bölü 3. Evet. Devam edelim. 1 bölü 4 arkadaşlar. 1 bölü 4. Yine bir basit kesir. Yani bir tamdan az. Bir bütün arkadaşlar 4 parçaya bölmüşüz. Birini almışız. Bir bütünü 4 parçaya bölüp birini alırsak bu birden azdır. Sıfırdan da fazladır. O yüzden bu bölgeyi arkadaşlar 4'e bölelim. Birinciyi alalım. 4'e böldüm. 0 ile 1 arasını 1, 2, 3, 4 bölmeye ayırdım. Birinci bölmeyi alıyorum arkadaşlar. Şurası 1 bölü 4. Evet. Karşımıza arkadaşlar şimdi bir tane bileşik kesir çıktı. Biliyorsunuz ki bileşik kesirin tamı vardır. Şimdi 3 bölü 2 hocam işte bunun da tamı görünmüyor falan. Ama biz arkadaşlar bileşik kesri tam sayılı kesre çevirmeyi öğrenmiştik. Şimdi 3'ün içerisinde 2'yi arayalım. 3'ün içerisinde 2 arkadaşlar bir tane var. Bir tam. Bir tam yazıyorum. Paydayı yazıyorum 2. Sabitti bu. Yazıyorum. 2 kere 1 2. 3 olması için ne lazım arkadaşlar? 1 lazım. O zaman ne oldu bu? 1 tam 1 bölü 2. 1 tam 1 bölü 2. Yani birden fazla bir tamım var. Bir tamım var. Bir tamım var. Yanında da bir sayı var arkadaşlar. Yani bir tamdan daha fazla. O zaman bir tamdan daha fazlaysa bak bir tamın var. Bir de yanında biraz sayı varsa bu bölgeye düşer. Bu bölgeye düşer.
Burayı iki parçaya ayıralım arkadaşlar. İki parçaya ayıralım. Birinciyi alalım. İşte burası. 3 bölü 2. Orijinalini alıyorum. Yani 1 tam 1 bölü 2 yazmıyorum. Çünkü şıklarda arkadaşlar 1 tam 1 bölü 2 bulamazsın. Orijinalini sana sorar. Nasıl yaptık? Bak bir daha söyleyelim. 1 tam 1 bölü 2. 1 tam var zaten. 1 tamın yanında da bir kesir olduğu için arkadaşlar hemen dedik ki bu bölgededir. Birden biraz fazladır. Orayı iki parçaya böldük. Birinciyi aldık. Evet, örneklerimize devam edelim arkadaşlar. Şimdi 5 bölü 3. 5 bölü 3. Hemen bakıyorum, basit kesir değil. Çünkü payı paydasından büyük. O zaman bunun içerisinde kaç tane tam var onu tespit edelim önce. 5'i 3'e bölelim. 5'in içerisinde 3 arkadaşlar. Bir defa var, bir tam. 3 sabit yazıyorum. 3 kere 1 3. 5 olması için 2 lazım. Arkadaşlar bu da yine bir tam, bakın. Bak 1 tam 2 bölü 3. 1 tam 2 bölü 3. Yani bir tamım var demek istiyor. Bir de yanında bir sayı var. Yine 1 ile 2 arasına düştü bu. 1 ile 2 arasında arkadaşlar o bölgeyi 3'e bölüyorum. Tespit ettiğim bölge 3'e böl. 3'e böl. İkinciyi al. 1, 2. Şurası arkadaşlar şurası 5 bölü 3. 5 bölü 3. Bir daha söylüyorum. 1 ile 2 arasını 3 parçaya böl. İkinci al. 1, 2, 3 parçaya böl. İkinci aldık. Evet, 9 bölü 4'e hemen bakalım arkadaşlar hızlı bir şekilde. 9'un içerisinde 4'ü arıyorum. 2 defa var. 2 tam. 4 sabit de her zaman söylemiştik bunu. 4 ile 2'yi çarp 8. 9 olabilmesi için ne lazım? 1 lazım. O zaman bu 2 tam 1 bölü 4. 2 tamı var. Geldim 2 tama. Yanında bir de bir sayı daha var. Demek ki bu birden az olduğu için yanındaki sayı. Demek ki bu 2 tam. Bu da birden az bir şey daha var. Demek ki 2'den fazla ama 3'ten de az. Şimdi bu bir tamdan az ya yanındaki. O zaman 3 tamdan da az olacak. Yani 2 tam yanındaki sayıyla beraber buraya taştı. Bu bölgeyi tespit ettik. Evet, bu bölgeyi tespit ettik. Kaça bölelim o bölgeyi? 4'e. Kaçıncıyı alalım? Birinciyi. 4'e bölelim arkadaşlar. 4'e böldüm. Birinciyi aldım. Şurası. Şu bölge 9 bölü 4 arkadaşlar. Şimdi bir tane boş sayı doğrusu size hazırladım arkadaşlar. Bunu da ne yapalım? Biz bize kafadan dolduralım. Mesela rastgele dolduracağım arkadaşlar.
Şunu bulalım. Şimdi hemen bakıyoruz. Hocam bunun içerisinde tam yok. Çünkü bu bir tamdan az. Evet, tamı yok. O zaman kaça böldük burayı? 1, 2, 3, 4'e böldük. Evet. Kaçıncıyı aldık? Birinciyi. Burayı da söyleyelim. 1, 2, 3, 4'e böldük. Kaçıncıyı aldık? 1, 2, 3. 3 bölü 4. Arkadaşlar ortadan iki parçaya ayırdım. Hemen bakıyorum. Burada bir defa bu bölgede bir tamım kesin var benim. Bir tam var. Bir tamı yazıyorum. Bundan dolayı bir tamım var. Kaça böldüm o bölgeyi? 1, 2. 2 parçaya böldüm. Zaten bir tane var. Birinciyi almışım zaten. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi şuradan şunu alalım. 2, 3 arası 2 tamım bir defa var. 2 tamımı alayım. Kaça böldüm o bölgeyi? 1, 2, 3, 4, 5'e böldüm. Kaçıncıyı aldım? 1, 2. İkinciyi aldım. Evet. Devam edelim arkadaşlar. Rastgele şöyle kafadan burayı işaretledim. Şunu bulalım mesela. Evet. 3 tamım var. 3 tamı yazıyorum. Kaça böldüm? 1, 2, 3'e bölmüşüm. Kaçıncıyı almışım acaba? 1, 2. İkinciyi almışım. Evet. Devam edelim. Buraya da bu boşluğu da bir dolduralım arkadaşlar. Şunu bulalım mesela. 4 tam. Ben 4 tamı yazayım. 4 tamı yazayım. Kaça böldüm o bölgeyi? 1, 2, 3, 4, 5. Kaçıncıyı aldım? 1, 2. Arkadaşlar son olarak şuraya da bir tane yazalım. Buraya da bir şöyle yapalım. Şunu bulalım bir de. 5 tam var. 6 tama yetişmemişim çünkü. 5 tam var arkadaşlar. Kaça böldüm o bölgeyi? 1, 2, 3'e bölmüşüm. Kaçıncıyı almışım? 1, 2. İkinciyi almışım. Arkadaşlar kesirleri sayı doğrusunda gösterilmesi bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Görüşmek üzere.